Abi Müslüman mıyız?
Elhamdülillah.
Müslümanlığın ilk şartı olan kelime-i şehadeti ve anlamını biliyor muyuz?
Eşheden la ilahe illallah, eşheden la ilahe illallah.
Peki anlamı ne abi?
Allah'ın e, Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Ondan başka ilah yoktur. Bu kadar.
Öncelikle Müslüman mıyız abi?
Elhamdülillah.
Peki Müslümanlığın ilk şartı olan kelime-i şehadetin anlamını biliyor muyuz?
E, kelime-i şehadetin anlamını Allah-u Teala'nın bize verdiği, farz kıldığı bir şeydir. Bunu ölmeden önce söyleyebilirsek bize ne mutlu. Cennetin kapılarını açacak bir kelimedir bu bizim için.
Yani tam olarak manasını biliyor muyuz?
Manasını bilmiyorum.
Müslüman mıyız? Öncelikle onu bir...
Tabii ki elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kelime-i şehadetin manasını biliyor musun kardeşim?
Yok. Bilmiyorum.
Rabbimiz Allah'tır, Hazreti Muhammed de onun kulu ve elçisidir. O değil mi?
Müslümanız değil mi?
Tabii kesinlikle.
Şimdi Müslümanlığın şartlarından birisi şehadet getirmektir.
Evet.
Biliyorsunuz. Manasını biliyor muyuz hocam? Yani gerçekten şahitlik edebiliyor muyuz?
Şehadet getirmek tabii iyi bir şey ama nasıl yapıldığını en, en ufak bir şeyim yok yani.
Kelime-i şehadetin manasını bilmiyorum. Şöyle bilmiyorum. Genelde dua da biliyorum ama açıkçası Arapçadan Türkçe'ye çevrilmişlerini bilmiyorum.
Kelime-i şehadet getirirken ne dediğimizi, manasını biliyor musun?
Biliyorum. Ee, tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine tanıklık ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Dedeciğim Müslüman mıyız?
Elhamdülillah.
İslam'ın ilk şartı olan kelime-i şehadetin anlamını biliyor muyuz?
Tabi. Eşheden la la Muhammed'e Resulullah. Anlamı Müslümanın şeyi.
Kelime-i şehadetin anlamını biliyor muyuz?
Anlamını, kendisini değil. Kendisi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Anlamı şehadet ederim ki Allah tektir ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu elçisidir.
E, kelime-i şehadeti biliyor muyuz?
Biliyoruz.
Biliyoruz abi.
Söyler miyiz kardeşim?
Ben bu röportaj olayında buna şaşırıyordum biliyor musun? Hani niye bilmiyorlar diye.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Kelime-i şehadetin anlamını biliyor muyuz?
Vallahi kardeşim çok bilmiyoruz. Arapçasını biliyoruz çok. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulü.
Yanlış olmadı mı sence?
Yok kardeşim.
Peki anlamı sence ne olabilir?
Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Başkası aklıma türetemiyorum şimdi.
Tamam. Peki.
Evet. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan ülkemizde gördüğünüz gibi birçok insan kelime-i şehadetin manasını bilmiyor. İnandığı dine gerçekten şahitlik edemiyor. Peki nedir kelime-i şehadet? Manasını gerçekten biliyor muyuz? Yoksa yalancı şahitlik mi yapıyoruz? Bunun cevabını öğrenmek için şuradaki linke tıklayarak videomuzu izleyebilirsiniz.
Müslüman olmak için gereken ilk şart, her Müslümanın ezbere bildiği kelime-i şehadetin anlamını ve manasını bilmek. Benimle beraber sorduğum onlarca kişi de bilmiyor.